İsim, isim ne demiştin?
Ay Hanım.
Ay Hanım.
Evet.
Ay Hanım, istediğim zaman çevirebilirsin.
Tamam, şu an çevirebilirim.
Evet, şu an çevirebilirsin, kayıttayız. Evet, bakalım Ay Hanım'a ne geliyor? Acaba ne gelecek? Bağıra bağıra dua oku abi geller abi diye koş.
Dua bilmiyorum.
Dua bilmiyor musun?
<laughs> Dua bilmiyorum.
Sen dinin ne?
İslam.
İslam.
Evet.
Müslümansın.
Evet.
Ama dua bilmiyorsun.
Dua bilmiyorum.
Hiç bir tane bile. Sen nasıl bir Kazaksın?
<laughs>
Doğru, linç geldi buradan. Bu arada bunu paylaştığımızda burasında bayağı linç yiyebilirsin.
Ne yapabilirim?
Ne yapabilirim?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, bunu okuyup bağıra bağıra koş. Abi geller abi deyip koş.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veledallin. Amin. Abi geldiler abi. <laughs>